Biz ondan sonra onun kavminin üzerine gökten bir ordu indirmedik ve indirecek de değildik. Sadece korkunç bir çığlık oldu, onlar bir anda sönüp gidiverdiler. Yazık şu kullara. Onlar ne zaman kendilerine bir elçi gelse, onu mutlaka alay konusu yaparlar. Allah'a ortak koşanlar kendilerinden önce nice kuşakları yok ettiğimizi, onların artık kendilerine dönüp gelmeyeceklerini görmüyorlar mı? Onların hepsi bir araya getirilip huzurumuza çıkarılacaklardır. İşte ölü toprak onlar için bir delildir. Biz onu diriltir ve ondan taneler çıkarırız. Onlar da ondan yerler. Biz meyvelerinden yemeleri için orada hurma bahçeleri, üzüm bağları var ettik ve içlerinde pınarlar fışkırttık. Bunları onların elleri yapmış değildir. Onlar hala şükretmeyecekler mi?